Evimizin merdivenini tamamlar tamamlamaz. Gece beklediğimden çok daha hızlı çöktü. Kendimi tahtalarla içeriye kilitledim. Kız arkadaşım kuleye tırmandı, ağaç ev yaptı. Ama ertesi sabah dışarı adım atmaya çalıştım ve bir creeper mavi gibi karşımda duruyordu. O anda Emma'nın başı büyük beladaydı.
Benden uzak durun pislikler.
Gece yaratıklarından saklanmak için duvarda bir delik açtık. Merak etme tatlım, şimdi güvendeyiz.
Deliği kapatmamışsın salak. İşte bize bu küçük evi yaptım.
Ama bu minicik hiçbir şey sığmaz ki buraya. Keşfederken ideal bir ev buldum.
Ben bir balık değilim. Suda yaşayamam.
Sadece seni güldürmek istedim. Ah, bu ağaç evi çok geniş hissettiriyor.
Gerçekten orada kalmak istediğinden emin misin?
Kesinlikle. En kötü ne olabilir ki? Ne? Bak bir dağ. İçinde bir mağara var. Duvarlar inşa edip ışıklar koyalım. Canavarları korkutalım.
Bazı şık zarif bloklar tarzlı yapalım.
Çok seçicisin. Sadece ihtiyacımız olanlar. Yataklar, sandıklar, ocaklar. Şimdi en kritik adım geliyor.
Beğenmeyenler için yedi yıl kötü şans. Bu ocaklar bana sıfır gibi görünüyor.
Bu benim BioLink'imden özel bir mod. Birkaç dokunuş daha ve tamam.